Three Troll Gamer'a hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte nasıl film indirilir onun üzerinde konuşacağız. Film indirmek aslında çok kolay bir şey. İki tane yöntem var. Birinci, birinci, birinci yöntemi çok kolay. İ-, ikinci yöntemi biraz zor. Ee, ben daha kolay, böyle çok kolay bir yön-, yöntemi göstereceğim. Bir pro-, programla. Şimdi size bu pro-, programın li-, linkini vereceğim. Bu dosyanın. Basıyorsunuz, çift tıklıyorsunuz, çift tıklıyorsunuz. Bu buna da çift, çift tıklıyorsunuz. Şimdi bekleyin. Şu altta şey çık-, çık-, çıkacak. Yüklendi sol işareti. Heh. Tamam, yüklendi. Hatta şuraya da simge geldi. Şimdi tamam. Bunu artık siz silebilirsiniz. Ama sil, sil, silmeyebilirsiniz yani. Size kalmış bir şey. Şimdi çift tıklıyoruz buna da. Google Chrome Integration diye bir şey çıkıyor. Buna kapat diyeceğiz. Bunu yapacağız. İ D M başarıyla Mozilla Firefox ile ilişkilendirildi. Mo-, Mozilla Firefox'unuz varsa direkt zaten, e, ilişkilendiriliyor. Şimdi yine basıyoruz. Şimdi böyle bir yer geldi. Programımızın arayüzü bu. Şimdi bu burayı sadece görün diye açtım. Burada, buradan artık işimiz yok. Şimdi Google Chrome'a giriyorsunuz. Ekranı büyütüyorsunuz. Şurada üç tane şey gelmesi lazım. Çubuk ama şu an gelmedi. Herhalde bilgisayarı yeniden başlatmamız lazım. Bakayım uzantılar. Aynen, bil-, bilgisayarı yeniden başlatacağız. Sonra geleceğiz. Ee, geliyorum. Durun beyler. Evet arkadaşlar, bilgisayarı yeniden baş başlattım. Şimdi Google Chrome'a giriş yapacağız. Evet, gör-, gördüğünüz gibi şurada çubuğun, e, yanında üç tane şey çıktı. Turuncu çubuk. Eskiden siyahtı. Az, az, az önce siyahtı. Şimdi uzantıyı etkinleştire tıklıyoruz. Buradan bir şey çıkıyor. Buradan boş verin bunu. Çıkın. Şimdi gelelim film yükleme kısmına. Mesela ne filmi istiyorsunuz? Ben diyeyim Kara Şövalye. Bu film gerçekten çok çok güzel beyler. Christopher Nolan yönetiyor. Harika bir film. Ee, şimdi mesela herhangi bir site, yani her siteden yükleyebilirsiniz. Mesela şuradan bir tane şuna girelim mesela.
I M D B puanı zaten sekiz nokta dokuz. Ee, dü-, dünyanın en iyi dördüncü filmi mi ne? Aynen. Öyle bir şey. Şimdi aşağıya çekiyoruz. Bu film ka-, kalitesi biraz kötü ama, e, bir şey olmaz. Sadece geriden göz göstereceğim. Şimdi tık, tıkladınız. Şurada bu video dosyasını indir var. Buraya basıyorsunuz. Mesela buradan kal-, kalite yüz altmış yaptım. En çok bu kadar var. Bu video dosyasını indir diyorsunuz. Her, herhangi birisi far-, fark etmiyor. Buna bas-, bastım mesela. Burada altı yüz yetmiş bir megabayta bu filmi yü-, yükleyebilirsiniz. Ee, böyle işte her, herhangi bir film. Mesela YouTube'dan da vi-, vi-, videolar falan yü-, yükleyebilirsiniz. Mesela YouTube'a girdik. Mesela bu YouTube'dan da film, vi-, video falan yükleyebilirsiniz. Mesela ne yazalım? Benim çok sev-, sevdiğim bir film. Veda filmi. On, onu yük-, yükleyeceğiz. Şimdi Veda yaz-, yazdık. Tıkladık. Evet beyler, açıldı. Şuraya basıp Veda'ya basıp, yani illa film değil yani, böyle her türlü video, her türlü dosyayı bu program sayesinde yü-, yükleyebilirsiniz. Ben bugün iz-, izlemiştim. Bakın bu video dosyasını indir diyorsunuz. Veda. Buradan bas-, bas-, basıyorsunuz işte. Diğer kal-, kalitelere basıp Mesela buradan bin seksen p'yi seçin. Şu bir gitsin. Seçtiniz. Buradan bin seksen p H D yükleyebilirsiniz. Bakalım kaç giga, bir nokta yetmiş bir gigabayt. Evet beyler, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. İşinize yaradıysa yine like atmayı unutmayın. Ee, eğer bir sorun çıktıysa e, yorumlarda belirtin sorunuzu. Ee, görüşürüz. Bay bay.